I think the girls <gülüyor> <deniyorsa>. <gülüyor> Anlaştık mı? <laughs> Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var. Alıyorum çünkü Doktor Ötker. Ben Lan şu ananı sustur gelir sikerim Amına koydum oğlum. Aa. Aşkım dediğin <laughs> gibi bir buçuk saattir konuşuyoruz. güzel ya. işte Murat. Evet aşkım bir saat yirmi iki dakikadır ben konuşuyorum çok güzel. Kalan sekiz dakikada sadece sen bana onay mesajları gönderdin. Evet hayatım tamam hayatım çok doğru söylüyorsun hayatım aynen hayat. Biraz da sen anlatsana. Yalvarmak istemiyorum bir şey yapma. İşte benim de bazı arkadaşlarım var arkadaşlar bilmiyormuş. Işte. Fenerbahçe yenilince öyle sanki. Sanki yani çok kötü oluyorlar ya. Felaket felaket oluyorlar, ağlıyorlar falan böyle bütün gece moralleri bozuluyor. Kızmam, bağırmam, çağırmam. Ya ne anlatayım ki? Anlatacağın şeyi ben söylersem senin anlatmanın ne gereği var ki? Tamam da söyle ne anlat? Ana ne anlat? Ne diyorsun Murat? Çete arkadaşım geldi de ona cevap verdi. <laughs> Kim var? Ya bilmiyorum Ganyana diye biri yani en son çıkarken affedersin de ya ölü vardı sanki Discord'da. Allah korusun yani öyle konuştuk hani. Anlaştık demişsin. Sen 250 göndermiştin. göndermişsin. <laughs> Aslında öyle demeye çalışıyorum. Çok teşekkür ederim. Sali. Çok denkli. Çok benim gerçekten çok mutlu ettin. Ya yani bu benim o kadar içim rahatladı ki üzülmüştüm. Arkadaşıma bile anlatmıştım. <laughs> Üzüldüğümü. Çok teşekkür ederim Sali ya. Ananı anlat hayatım, ananı. Ben ananın anılarının anısını çok severim. Ağzını sen sıçacağım seni Ya anlatacağım değil, ben söyleyecektim de inecektim anlatmadan ne var mal. Ya niye bağırıyorsun bana ya? Bağırmıyorum ya. Bağırıyorsun. Bağırmıyorum. Bağırıyorsun mu? sen bağırıyorsun. Ben bağırmıyorum. Aşkım bağırmıyorum. bağırmıyorum. Bağırma bana. Ne sıçın Şizofren lan. Üç senemi verdiğim ilişkiye bak. Keşke senelerim yerine başka bir şey verseydin Oha! Ay yok artık bu kadar da salaklık yani diyor ki çiçeklerinden süt geliyor mu he geri zekalı günlük 5 kilo süt veriyor yoğurt yapıyorum satıyorum onları da lan ben inek miyim geri zekalı kadın da beni bir mi tuttun sen? Ben şeytanım Kadınlar olayım. inek midir? Kadınlar inek midir? <laughs> Ne? Hayır ben öyle bir anlam çıkardım. Yanlış bir anlam mı çıkardım? Anlamadım ya. Biraz oraya çıktı sanki. Kim teyze. Abi nasıl şaşarım olurmuş? Bu bedeniyle geçirdim teyze. Ee, kurtulun. Kurtul diyor herbo. Tebessüm. Abi, abi ne Azrail olursam canını alırım teyze. Meriç. Can alma, can alma. Kıyamazsın Sen de öyle can alacak koz yok. Var bak. Meriç, ne yapıyorsun Meriç? Ya bu TikTok'ta neler oluyor abi? Bu TikTok bayağı katman bir yer ya. <laughs> büyük ihtimalle uyuyakalacağım ama bakalım hayırlısı. Gelsin Ankaralı kızlar. Sabah. Köy horoz ben? Pezer git alarm kur. <laughs> Arkadaşlar her an aranızdan ayrılabilirim. Komşu internet faturasını yatırmamış. Buna nasıl sorumsuzluk? <laughs> ne yapıyorsun oğlum? Salak mısın lan? Oğlum ben istesen atardım atardı. Oha a silah almak için adam mı öldürdü? <laughs> ya dedim ki bir outlast Canı sıkılan biri 11 abone olmuş. Canı sıkılan biri bu herhalde arkadaşlar sıkıntı yok demekti. Hoş geldin. Canı sıkılan biri 11 teşekkürler. Umarım öyledir. Umarım bizi zor duruma sokmuyorsundur. Da hani millet izlesin. Ondan sonra da YouTube'a yükleyeyim. Şuna bir bakar mısınız ya? Ya Sela'dan telif yemişiz ya. Bir oynat bak bak bak. Nasıl? Ya böyle bir şey nasıl olabilir ya? Dedim lan. Davacı Allah mı? Bu gerçek mi? Böyle bir şey nasıl olabilir ya?

Şer abi. Teyipçi sana ne yol Telefon mu yol diyeyim? iPad mi Ben mi? Vallahi ben iPhone kullanırım ya. Tamam sana bir tane iPhone yollayacağım. <laughs> Nani? <laughs> Buyur abi hoş geldin, ne vereyim? Yarım simit ver abi. Yarım simit mi olur abi ya? Ver işte kardeşim yarım simit. Ne olmuş yani simidin yarısını versen? Ya uşağa bak ya yarım simit mi olur ya? Usta dışarıda bir tane dümbük var. Yarım simit istiyor. Diğer yarısını da bu abi istiyor. Buradan beni alacak olan avrada sesleniyorum. Elini soğuk suya dokunmayacak, bir iş tutmayacak yiyip yiyip yatacak. Evet arkadaşlar bugün Çinli arkadaşıma bir şaka yapayım. Arkadaşlar biz bayağı katmandayız farkında mısınız bilmiyorum ama. <laughs> İkna oldum. <Can>, şu yapacağım. <laughs> bakalım tepkisi ne olacak hadi bakalım. Hey lan, dostum şuna bir bak. Beyler 15 dakika önce böyle bir şey oldu şu an. Annemleri bekliyoruz. Kur'an çarpsın ne yapacağımı bilmiyorum. Ama buz gibi... Oğlum bittim. Ekin ışıklar yaklaşır. Kırmızı mavi ben bir şey yapmadım abi. Aman koyayım baban beni arıyor. Ben ne alaka? Kanka yapacağın tek şey var. Arkana bakmadan kaçmak. Adamlığın yüzde doksanı kaçmaktır. Hadi bakayım göreyim seni. Ekin. Babam beni aramaya başladı. Aman koyayım. Bedere dalga geçiyoruz, ayıp oluyor. Ben hani bence şunu da ciddi bir şey söylüyorum size ya. Ekin, bu kaza yapana kadar gözlerin bayağı derin bir katman evet. Gözlerin gözlerine var ya bak. Garip benim psikolojim bu Maradolu. Söyleyin ya, söyle ne var ya. Dur bakayım, bir sakin ol ya. Bir sakin. Ya ne ne ya Abi, ne ya uyuyacağım, yılbaşı... uyuyamıyorum ya. Ne istiyor ya? Yılbaşı hareket. Abi ne abim yılbaşısa bana mı yılbaşı be? Bu böyle herkes. Ya bana ne? kimse bir hayatı Ya bu ne abi ya bir bak şu kavga çıkacak ya. Tamam. ya bırak da tamam. bir uyuyayım ya. Tamam tamam. Tamam. Tamam, tamam. Sakin ol. İyisin değil mi? Sağlığın iyi mi? İyi abi. Ambulans çağıralım mı? Ya abi ambulans. Bu arada çok üzücü bence. Çok yani çok üzücü bence. You need girlfriend, okay, but you have to find a girlfriend in Turkey. You know that, right? Bunu da artık ezberledik adam ne diyeceğini falan artık ezberledim yani. Think... The Turkish girls are not good. Bu arada terin hali demek neden yanlış biliyor musunuz? Çünkü bu o çocuğun küçümsemek demek. O çocuğun hali terin hali falan değil arkadaşlar. Değil yani. O çocuk çok kötü bir şey yaşıyor. <laughs> Yüzücüğüm demek de olmaz. Lan gelin yüzün sizi görek görek. Lan öyle her yüzücüm demek dolanır mı lan? Çek kardeşim çek millet yüzücü görsün belki akıllanır. Break. <laughs> <laughs> Bakıyoruz adam Ferrari'sine binmiş gidiyor. Bakıyorsun vay be diyorsun falan. Bütün herkes sana ön önce bir Ferrari'ye bakıyor. Sonra gözü sana bakıyor ve diyor ki vay orospu çocuğu senin amına koyayım diyor. Ve sen bu hisle yaşıyorsun. Ve o an, o bindiğin aracın anlamı değişiyor senin için. Sen o araca bindiğin anda bir orospu çocuğuna dönüş. Bir dakika, hemen şunu okumak istiyorum. Yüksel Şahin 5 TL yollamış. Kalp kalp demiş. Sana da kalp Yüksel. Teşekkür ederim. Ee, Gijon Revision 3 TL yollamış. Pozitif enerji seçiyorsun vallahi demiş. Teşekkür ederim. Amacım her zaman bu. Çok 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 çok, çok teşekkür ederim. Ee, öyle görüyorsanız efendim. PMB 3 TL olmuş. Abla kızın sesi çok iyi demiş. Link atmış. alan bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bir şey çıkmaz. Ne bu? Berika aşk sakızı. Ha tamam koydum kenara bakarız. Berika'nın aşk sakızına. Ya geç bakalım. Oha. Yerden. Kanka kızlardan daha güzelsin kanka bu. Kanka. Kızım zaten. <laughs> nasıl başlayacağımı bilemiyorum. 6 yıllık arkadaşımız Samet Erdoğan vefat etti. Başın sağ olsun abicim. Senin e, sıkı takipçi sanayide çalışıyordu. Götüne araba farı girdi. Bravo. Oye sana bir <laughs> şey diyeceğim. Söyle Erdoğan. Oye ben e, yakışıklı. Ama ne yapayım şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin? Ha yakışıklı değil. Çok yakışıklısın <laughs> bence. Yavuz ben de bu ben ya. Yağmışı ya. yağmışı yağmışı. Hiç de i̇şte gülümseyemiyor. Neden? Güleşim yok. Oh. Evet, sizi uçağa bindireceğiz demişlerdi. Ben sizin kucağınıza oturmuştum. Ay, <laughs> i̇yi akşamlar. İyi akşamlar. Bu karantina akşamı bu güzel bayan neyin sokak? Kırılmış olsun Be... O ne lan? Sen erkek misin? Evet. Şansım a**im ya. Şansım Kusura bakma kardeş sana da zahmet oldu ama. Önemli değil kardeş. Bırakırız. <laughs> Eyvallah. Bekliyorlar yol Bir gün Ya biraz insan olun insan insan sadece kadın olduğu için bir yere bir birini bir yere öyle bir ya. İnsan olun ya. Arkadaşlar burada herkes kol mu çalışıyorsun diye. Evet kol çalışıyorum arkadaşlar. Niye bu kadar kıskandınız? Evet kol çalışıyorum. Toz kullanıyor mu? MDL'ler hoş geldin. Canı sıkılan bir sı sıfır Twitch Prime'da abone olmuş. Eğer sıfırsa abo. Eğer sıfırsa yani bitti mi burada? Set set. Hoş geldin tekrardan. Kim dedi lan buna neden çıkınca tatlı olmam diye? Ben senin ben olmadan. Usta manita attı bu ne be? Oğlum bu sünger değil mi lan süngere benziyor. Aga makyaj malzemesi gibi de bildiğin sünger lan bu. Yok bulaşık teli amına koyayım ya fondöten şeyi be ya ne cahil adamlarsınız. fondöten <laughs> <bu, sağlı gülüyor> şey ama bir adı yok. Edeceğiz? Light erkek Doğukan konuştu. Erkek grupları e, gerçekten böyle dünyadır? mi? Ankara. Nerede? Yunanistan'da. Yok öyle sende. Değil mi diyor? Eee? Atatürk'ün ne işi var Yunanistan'da? <laughs> Sapık mı? Yok öyle sende Ankara'da dedi. Daha geçen gittim oraya. Var <laughs> <laughs> mesela indirime girmiş. 139 euro. 16 GB. <laughs> Bence Türkiye'de de 100 liraya tablet vardır. Aa iyi bak Abi ya. bak bu videoyu da 100 kere falan izledik. Artık ezberledim he. Ezberledim he. Yıldız kaç? Yıldız. iPad kapı çık. <laughs> Arkadaşlar konuşamadım. <laughs> tamam neyse. Kılıfmış işte aynen. Ne var? Ne demek ne var? Ne demek ne var? Yakalandınız. <laughs> da Ya illa yani gerçekten çok kötü hiçbir şey diyemeyeceğim. Çok kötü berbat. Çok kötü. Bu arada Mehmet ben de fark ettim biliyor musun? Sen iyice katman videoları koymaya başlamışsın. Önceden böyle daha hani yüzeydeydik, daha böyle Instagram falan şimdi Bodoslama, TikTok, TikTok her yerden geliyor Mehmet. Sen Mehmet sen nasıl bir anda bu kadar yüksek, izleyici kaptın ya? Mindflix falan da böyle bir şey yapalım ya. anlat <laughs> Şu Mindflix falan da seviyorum ben. Ya ne yapalım abi böyle bir Peking iki kişiye abonelik hediye etmiş. Peking çok teşekkür ederim aboneliklerin için. Güzel güzel desteklerin için. Seni sevmekteyim.